İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Mektubat-ı Rabbani diye isimlendirilen 3 ciltli bir eseri var. Yaşadığı bir hadiseyi gayrimüslimlere benzeme noktasında, onların dini referansı olan adet ve geleneklerini uygulama noktasında nasıl bir tehdit, nasıl bir tehlike içerdiğini yaşadığı bir hadise üzerinden bize anlatıyor. Bu ikinci cilt sayfa 161 ve 266. mektup. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri biliyorsunuz ikinci bin yılın müceddididir. Müceddidi Elfi Thani olarak geçer. Bizim silsile-i Sadat'ta da halkalardan bir tanesidir. 23. halkası, kendinden sonraki halkası da 24. halkası da Muhammed Masum Hazretleri'dir. O da oğludur. Hazreti Ahmet Müceddit Urvetül Vüska olup Şeyh Seyfettin ve Seyyid Nuran Nuri İtila diye devam ediyor. İmam Rabbani Hazretlerinin esas ismi Ahmet'tir. Şimdi ona bir soru soruluyor. Sorulan soru şu: ebedi cehennem azabı kafirliğin cezasıdır. Şayet bir kimse mümin olmasına rağmen küfür adetlerini yapıyor ve kafirlerin geleneklerini yüceltiyorsa, alimler onun kafir olduğuna hüküm verip bu davranışı ile onu irtidat ehli olarak sayıyorlar. Nitekim Hindistan Müslümanlarının çoğu bu belaya müptela olmuşlardır, uğramışlardır. 1600'lü yıllarda yaşamıştır İmam Rabbani Hazretleri. Ta o zaman ki şartları düşünün yani. O zaman da Müslümanlar da aynı günümüzde olduğu gibi, nasıl buradaki Müslümanlar, dünya genelindeki Müslümanlar bu Hristiyan adetlerine nasıl böyle sarıldılar, sanki kendi bayramlarıymış gibi kutluyorlarsa, demek ki o zamanlarda varmış bu hastalık. Çoğu diyor bu belaya uğramışlardır diyor onların dini kaynaklı adet ve geleneklerine veya bayramlarına. Buna göre alimlerin fetvalar uyarınca bu şahsın ahirette ebedi azap ile azaba çarptırılması gerekmektedir. Oysa diyor sahih haberlerde, yani hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki, kalbinde zerre miktarı iman olan bir kimse azapta ebedi kalmayacaktır denmiştir. Efendimiz böyle buyurmuştur. Size göre bu işin hakikati nedir diye böyle bir soru soruluyor. Diyor ki İmam Rabbani Hazretleri, buna cevaben derim ki şayet katıksız kafir ise onun nasibi ebedi cehennem azabıdır. Ancak küfür adetlerini yerine getirmesine rağmen zerre miktarı bir imanı varsa cehennem azabına uğrar. Ne var ki o zerre miktarı imanı bereketi ile ebedi azapta kalmaktan kurtulması ve cehennem azabında devamlı kalmaktan azat olması ümit edilir. Ve başından geçen bir hadiseyi anlatıyor burada. Bir defasında diyor, ölüm döşeğinde olan bir hastayı ziyaret etmiştim. Onun durumunu teveccüh ettiğimde çok şiddetli zulmetlerde olduğunu gördüm. Şimdi kardeşlerim, teveccüh demek bir şeye yönelmek, yoğunlaşmak demektir. Hani İmam Rabbani Hazretleri de o ölmek üzere olan hastanın kalbine bir yoğunlaşıyor, teveccüh ediyor. Nüfuz ediyor, manen nüfuz ediyor. Kalbine bakıyor. Nedir bunun kalp durumu diye. Demek ki onda bazı sıkıntılar gördü. Yüzüne akseden veya hal ve hareketlerine akseden bazı sıkıntılar gördü ki ona binaen acaba bunun derdi sıkıntısı nedir ki bu şekilde bir sıkıntı yaşıyor diye kalbine teveccüh ediyor. Ve onun diyor zulmetlerle kaplı olduğunu gördüm. Yani işlemiş olduğu günahların karanlığını orada gördüm diyor. Hani Efendimiz buyuruyor ya, Bir kişi günah işlediği zaman kalbinde bir leke oluşturur. Her günah işledikçe kalpte bir leke oluşturur. O zaman içerisinde kalbi karartır. İşte bunu görüyoruz burada. Kalp kararmış, kapkara olmuş. Yani zulmetten kastı kalbin kapkara olmuş olması demektir. O zulmetlerin kalkması için diyor. Her ne kadar teveccühte bulundumsa o zulmetler kalkmadı. Anlaşıldı ki diyor, o zulmetler onda gizli olan küfür sıfatından kaynaklanmıştı. Ve o kötülüklerin kaynağı da kafirlerle olan dostluğu idi. Nihayet anladım ki o zulmetleri kaldırmak için teveccüh etmek doğru değildir. Zira onun arınması küfrün cezası olan cehennem azabına bağlıdır. Şimdi kalbine nüfuz etti, baktı, kalp kapkara, sipsiyah. Bu artık teveccühle, manevi temizlemeyle olacak bir hadise değil. Bu ancak cehennemle temizlenir. Cehennemde temizlenmesi gereken bir zulmet, karanlık kalbindeki ve bunun sebebinin de kafirlere ait olan bazı sıfatların olduğunu söyledi. Ve diyor görüldü ki diyor zerre miktarı bir imanı vardı. İmanı varmış, gitmemiş iman duruyor. Zerre miktarı, mum gibi veya kibrit çöpü gibi küçük alevli böyle söndü sönecek pır pır parlayan bir zerre miktarı bir iman. Şimdi diyor onun bu halini görünce aklıma şu soru geldi. Acaba bu kimsenin cenazesini kılmak caiz midir, değil midir? Bir müddet daha teveccüh ettikten sonra anlaşıldı ki bu kimsenin cenaze namazının kılınması gerekir. İmanları olmasına rağmen kafirlerin adetlerini uygulayan ve onların dini günlerine saygı gösteren Müslümanların cenazelerinin kılınması gerekir. Bugünkü uygulamaya bakılarak onların kafirlerle bir tutulmamaları gerekir. Nihayetinde ebedi azaptan da kurtulmaları ümit edilir. Yılbaşı tabii bizim inancımızda sıradan bir gündür. Bir yıl bitmiştir, yeni bir yıl başlayacaktır. Fakat dünya genelinde öyle bir algı var ki sanki illa kutlanılması gerekiyormuş gibi günler, haftalar öncesinde yapılan hazırlıklar, Hristiyanları, diğer Yahudileri, gayrimüslimleri anladık. Fakat bunların Müslümanlar arasında yaygınlaşması, yarınki günün dünya genelinde küresel bazda Cenab-ı Allah'a karşı topyekun bir başkaldırı ve isyandır. Eğer Cenab-ı Allah bu isyan halinde iken insanların cezalarını vermiyorsa, artık yüzyıllardır mı diyelim, bu uygulamalar devam ediyorsa, İslam ülkelerinde, televizyonlarda bununla ilgili programlar yapılıyorsa, buna rağmen Cenab-ı Allah cezasını vermiyorsa ve yine o gecede geçmiş kavimlerin işlemiş oldukları bütün günahların hepsi İstanbul'da bir gecede işlendiği söyleniyor. Bir gecede. Sıradan bir gecede. Yarın gece artık belki onu kaça katlayacak bir şekilde ahlaksızlığın böyle tamamen dibe çukura vurduğu, İçkinin su gibi tüketildiği, zinanın, fuhşun, her türlü pisliğin, işte bu şarkıcılar, türkücüler getiriyorlar, dansörler getiriyorlar, düğün salonlarında oynatıyorlar, televizyonlarda program yapıyorlar. Gerçekten gayretullah'a dokunuyor bu. Cenab-ı Allah sabur sıfatıyla eğer toptan helak etmiyorsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine ben senin ümmetini yani geçmiş kavimlerde olduğu gibi toptan helak etmeyeceğim diye Efendimiz'e vermiş olduğu bir vaadi var Cenab-ı Allah'ın. Ama yöresel, bölgesel helaklar oluyor. Yarın yılbaşında göreceksiniz. Çoğu Müslüman dediğimiz insanlar, gençler. Bugün anneler babalar çocuklarını Hristiyanların dini referansı tatil günlerinde, bayramlarını ellerine çocuğunu tutup götürüyor, laternaya götürüyor. Yakıyorlar mumlar neyse artık çocuğla beraber yürüyor orada. E sen çocuğu daha küçükten başlatıyorsun gavurlaştırmaya.